Bak. Emir. Nerede bu çocuk ya? Emir. Gelmiyor ya. Nasıl kaldırsam onu acaba? Bir iyisi ben getireyim. Ben annemden saklanma şekli buldum.
Anne.
Emir bak. Çık ayaklarını. Bak Emir anneden nasıl saklanacak şimdi? Emir koş, annemi çağır şimdi. Emir ne yapıyorsun, üstüme çıkma. Emir yapma oğlum, sıkıştım.
Bana ne?
Oğlum ne demek bu oraya?
İtek geldi.
Burayı komple topladık. Kapattık mı? Tamam. Kilitledik. İçeriği dağıtmak yok. Anlaştık mı Emir? Abin nerede? Ha? Nerede? Bu ne? Halı niye böyle olmuş? Dur bakayım. Halıyı niye böyle sardın Emir? Anneciğim halıyı niye sardın böyle? Neye bakıyorsun öyle? Aa! Efe! Emir, na çek ayaklarını bakayım. Çek oradan, çek abiyi açalım. Çekil. O, ne oluyor ya? Emir çekemiyorum. E, geri geliyor bu halı. Heh? Allah Allah. E halı geri geliyor. Neden?
Anne.
Abin uyuyor mu?
Aa, anne.
Burada beni kandırıyor bu abi. Beni kandırıyor bu abi. Gelsin bu abi. Gelsin bu abiyi. Bir gıdıklayalım bu abiyi. Efe ne yapıyorsun annem? Halının içine girilir. Bak Efe bak. Bak şimdi o da girecek. Bak.
Gel beraber.
Hayır oğlum, halının içine girilmez.
Gel beraber girelim.
Oğlum dürüm yaptın çocuğu. Emir ne yapıyorsun orada?
Hadi yiyelim.
Anneciğim o dürüm değil, yiyemezsin öyle kardeşini.
Onlara dürüm yaptım.
Anne. Anne dedi.
Emir seni dürüm mü yaptı abi?
Anne.
Saklambaç yok.
Efe bir dakika girme ne olur, bir şey diyebilir miyim?
Anne.
Efe, efendim anne.
Anne.
Heh. Anneciğim lütfen. Efe bir dakika bana bak, biliyor musun içindeki bütün tozlar ağzına yüzüne giriyor şu anda. Ne kadar süpürsek de içinde bunun toz var annem. Lütfen hadi yapma böyle. Aç bakalım. Tamam hadi ben seni iteceğim, bekle. Heh, aç. Açıl susam açıl. Tamam mısınız? Bir daha ne yapmak yok?
Halının içine girmek yok.
Saklanmak yok. Anlaştık mı?
Saklanmak var da böyle saklanmak.
Seninle de anlaştık mı?
Hayır.
Ha?
Hayır Emir.
Anlaştık mı Emir?
Anne.
Tamam, bir daha yok. Hadi şimdi banyoya.
Hayır.
Hadi. Diyor geliyor. Gıdık gelir.
Hayır.
Gıdık gelir. Emin misin?
Hocam, hocam.
Bir daha soruyorum. Tamam mı?
Su, su.
Ha? Hadi banyoya.
Hayır.
Şimdi?
Hayır.
Emin misin?
Yok değilim.
Hadi kalk o zaman, yürü.